Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi beş Sakarya'nın ikinci el otopazarına geldik. Bugünkü çekimlerde üç yüz ile beş yüz arası arabaları çekeceğiz. O civardaki alınabilecek arabalara bakacağız. Bir bakalım nasıl arabalar var, göz geçirelim. Açılışı arkadaşlar doksan sekiz model Toyota bir altı ile başlıyoruz. iki yüz altmış yedi bin kilometrede masraf yazın üç yüz yetmiş beş bin lira. Şöyle bir çekelim. Kolay gelsin. Şöyle bir çekelim arkadaşlar. İçi dışı. İçine bir kısa bakabilir miyim?
İçine bak abi, kapıları açabilirsin abi.
Tamam, şöyle ön camdan bir bakayım.
Numaramı da söylerim abi.
Tamamdır. Şöyle iki dakika bir bakalım şurada.
Double tape var, kaza kamerası var. iki yüz altmış beş binde.
Aynen.
dört lastik yeni. bir altı klimalı, direkt direksiyon var.
Aşağıda şöyle kamerası bile var. Ön cam kamerası. Toyota efsane kafa arkadaşlar. Tekerleri de bayağı iyi. Hacım bana hemen bir numara ver.
beş yüz otuz, beş yüz yedi sekiz yüz seksen dokuz sıfır üç otuz üç. beş yüz yedi sekiz yüz seksen dokuz sıfır üç otuz üç. Sakarya Ferizli'de araç.
Ferizliler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş beş bin lira.
on dört, on dört aydan beri ben de bininciyim.
Evet. Toyota efsane kasa arayan arkadaşlar kardeşimizi arayabilirler. Fiat bir nokta üç dizel arkadaşlar. yüz seksen dokuz bin kilometre değişen yok, hasar kaydı yok. Lokal boya var demiş. beş yüz beş bin lira. beş bin lira farktan dolayı çekeyim dedim. Şöyle bir ilk önce bir genişleme çekeyim. Etrafına bakalım. Fiat Punto. Şöyle içini de göstereyim. Sağ bir yanında yok. Sağ bir yanında olsa içinde açar gösterirdim ama sormadan olmaz. iki bin on üç model. doksan sekiz model Opel Astra bir altı L P G'li işli muayeneli, muayenesi varmış. Klima A B S full orijinal takas olur diye yazmış. üç yüz on beş bin lira arkadaşlar. Toyota efsane kasa. Şöyle etrafını göstereyim. Camdan da içini gösterebilirsek.
Ne güzel İstanbul. Ne güzel İstanbul. Varsa bana getir, ben bir milyonu alayım. Böyle
doksan sekiz model Opel Vectra bir altı L P G'li işli. Bunda da aynıları yazılmış arkadaşlar. üç yüz otuz beş bin lira. Şöyle bir çıkalım.
iki bin iki model Opel Astra bir altı dört cam otomatik A B S klima full orijinal takas olur dört yüz on bin lira arkadaşlar. Opel Astra. Bu araçlar fazla yakmıyor gibi biliyorum. bir altıları dahi fazla yakmıyor. Güzel araçlardır. iki bin on iki model Doblo bir üç iki yüz otuz yedi bin kilometrede çelik çift airbag, klima, A B S, lastikler yeni, zincir yeni, kesinlikle masrafsız demiş. Üç yüz doksan beş bin lira arkadaşlar. Şurada ufak tefek işleri var. Şöyle bir çekelim. Gördüğüm her şeyi çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Clio iki bin bir model üç yüz otuz bin lira yazılmış. Bilgiler bu kadar. iki bin on bir model Seat Ibiza bir altı üç yüz yirmi bin kilometrede masrafsız, motor yürüyen temiz yazılmış, takas olur dört yüz yirmi beş bin lira. Şöyle çekeyim size. Bu araç dört yüz yirmi beş bin lira. Ibiza. Demiştim fiyatı. Arkadaşlar Toyota efsane kasa dört yüz kırk beş bin lira. doksan altı model. yüz yirmi bin kilometre, yüz yirmi bir bin kilometrede. Şöyle bir içine bakıyorum. Kilometreye buradan bakalım kaç diyor. Aynen yüz yirmi bin kilometre. Şöyle iç yerlerine bakalım arkadaşlar. Toyota efsane kasanın içi geniş olur zaten. O yüzden efsane kasa derler. Şöyle bir çekim yapalım. Telefon numarası arkadaş yazmamış ama kendini buldum. Senden bir canlı numara alayım ben.
beş yüz otuz beş sıfır yetmiş iki doksan dört kırk dokuz.
Hı hı. Tamamdır. Bu aracı isteyenler arkadaşı arayabilirler. Linea Active Plus iki bin on iki model üç yüz altmış bin lira diye yazılmış arkadaşlar. üç yüz kırk bin kilometre, üç yüz otuz dört bin kilometrede pardon. Şöyle bir çekelim. Uzaktan da alalım.
Linea. Şöyle göstereyim. Aramak isteyen arayabilir. Kia Cerato X Comfort iki bin yedi model arkadaşlar. üç yüz seksen beş bin lira takas olur diye yazmışlar. Opel Astra arkadaşlar. Ben anlamam. <laughs> bir altı benzin L P G manuel arkadaşlar. Takas olur diye yazılmış. dört yüz kırk dokuz bin lira. Şöyle bir çekelim yandan. Birazdan da içini gösterelim. Bir bakalım içinde ne var ne yok. üç yüz otuz üç binde arkadaşlar. Şöyle bir çekelim içine. İçini dışını ne var ne yok bakalım. Şöyle gösterelim. Bu araç kaç modelli? Model yazmıyor. Kaç model bu? iki bin üç. Niye yazmadım buraya? dört yüz kırk dokuz bin lira arkadaşlar.
Ben vereceğim şimdi çıkışta.
iki bin dört model arkadaşlar. bir dört benzin. Corsa Enjoy yazmışlar. üç yüz seksen bin. Takas olur diye yazılmış. Opel Corsa. Şöyle bir bakalım içine. Tam bir bayan arabası. Küçük seri araçlar. iki yüz yetmiş beş bin kilometrede arkadaşlar. iki bin dört model bir dört benzin L P G Corsa Enjoy üç yüz seksen bin lira. iki bin dört model Megane iki arkadaşlar. bir beş iki yüz otuz sekiz bin kilometrede, muayene sıfır, dört lastik sıfır, motor komple sıfır, şanzıman sıfır, akü sıfır. Heh. Araçta mekanik hiçbir aksaklık yokmuş. Fiyatı da mantıklı olan takaslar konuşulur demiş. üç yüz doksan beş bin lira. Şöyle bir çekeyim size. Gördüğüm en ufak ayrıntıya kadar çekmeye çalışıyorum.
Her şeyi bilin. Eğer aramak isterseniz de öyle arayın arkadaşlar. Opel Astra bir altı klima dört cam otomatik airbag dört cam lastik sıfır motor sıfır üç yüz elli bin lira diye yazılmış arkadaşlar. Geniş açıdan alalım. Burası arkadaşlar Adapazarı Güneşler Zirai Aletler Caddesi'nin olduğu yerde kuruluyor bu pazar. Zirai Aletler Caddesi diye yazarsanız haritalar kısmına G P S'e çıkar. Güneşler'de. Opel Astra arkadaşlar klimalı bir dört cam otomatik üç yüz yirmi binde, fiyatı da iki bin model üç yüz elli iki bin beş yüz lira. üç yüz elli iki bin beş yüz lira. Şöyle bir çekelim. Bu hafta Astra'lar bayağı var. üç yüz elli ile beş yüz lira arası bandında geziyor. Volkswagen Bora iki bin dört model otomatik vites beş yüz elli beş bin lira diye yazılmış. Ne yazmışlar arkadaşlar da? Tripet yeni tüp simit tank garanti devam ediyor diye yazılmış. yüz altmış iki bin de araç. yüz altmış iki binde. Böyle çekelim arkadaşlar. İçinde şöyle gösterebilirsem. Bir daha çekeyim. Numarasını almak isteyenler buradan bakabilir. Fluence arkadaşlar iki bin on üç model bir beş otomatik diye yazılmış. Değişen yok. beş yüz yirmi beş bin lira. Takas olur diye de yazmış arkadaş. beş yüz yirmi beş bin lira. Volkswagen Passat iki bin model dört yüz yirmi bin lira diye yazılmış arkadaşlar. iki yüz doksan yedi binde. Şöyle bir etraflıca çekeyim.
Yiyin abi, yiyin abi, yemek helal. Yemek helal beyler. Al fıstık yüz lira, al fıstık yüz lira.
doksan dokuz model arkadaşlar, bir altı Toyota Corolla, klimalı, hava yastığı, direksiyon, dört cam otomatik yazılmış, üç yüz doksan beş bin lira. Takas olur diye yazılmış. Şöyle bir çekelim. Toyota Corolla ve Opel Astra'lar üç yüz ile beş yüz arasında ağırlıkta gidiyor. En çok araç olan bunlar. Şöyle bir çekelim. Dacia iki bin altı model arkadaşlar. Dacia Logan bir beş hava yastığı, hidrolik ön cam otomatik diye yazılmış. üç yüz doksan beş bin lira takas olur diye de yazılmış. Opel Astra doksan dört model iki yüz otuz bin liraya yazılmış arkadaşlar. Şöyle bir çekeyim geniş olarak. Bir de içine bakalım. Sağına soluna da bakalım arkadaşlar. Etiketi bir daha çekeyim. Numarası burada. Bir de kardeşimden canlı bir numara alayım. Araç onun zaten. Söyle kardeşim numara.
beş yüz otuz bir sekiz yüz elli altı yirmi dört elli dokuz.
Gördüğünüz gibi bu araç onun. İsteyen arayabilir arkadaşlar. iki bin altı model Ford Fiesta dizel iki bin iki yüz on bin kilometrede arkadaşlar, üç yüz otuz bin lira fiyatı, değişen yok diye yazılmış. Şöyle bir çekeyim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Böyle hafiften bir çekip hemen halledelim.
Nerede o?
Volkswagen Polo arkadaşlar. iki bin bir model üç yüz yirmi bin lira isteniyor. bir dört takas olur diye yazılmış. Muayenesi yeni yapılmış. Böyle etraflıca bir çekeyim. Camları da bayağı bir değişik, ayna gibi. Şöyle göstereyim.
Ya her hafta çekiyorum da bir tane satılmıyor ya müşteri.
Ya onu özellikle Renault Clio Symbol iki bin yedi model bir beş arkadaşlar. dört yüz yirmi bin lira yazılmış. iki yüz yirmi bir bin lira. iki yüz yirmi bir bin kilometrede pardon. Şöyle çekelim. Bir şöyle uzaktan canlı çekelim. Etrafını dolaşalım. Sembol. Clio Symbol.
Yarın götüreceğiz.
Her şeyini görsünler, ona göre şey yaparlar.
Mide bulandırıyor ister istemez.
Bagaja bak mübarek. Ne geniş bagaj var. Üç kişi sığar buraya herhalde.
Abi deli oldum ya. Ben ben böyle bir bagaj <laughs> tahmin etmiyordum.
Üç kişi sığar buna valla.
Vallahi. Bir de altta var bir kadar da. Baksana.
Tekerin olduğu yerde. Hmm.
Şuraya bak.
<laughs> İki tane teker koyuyor ona. İyi, senden bir canlı numara alayım.
beş yüz kırk beş iki yüz on yedi doksan altı sıfır sekiz.
Arkadaşlar Clio Symbol.
Arayın konuşalım.
Bu kardeşimizin iki bin yedi model.
iki bin yedi model.
Böyle bir araca sahip olmak isteyenler arayabilirler kardeşimizi.
Bekleriz her.
iki bin beş model Kia Cerato arkadaşlar. üç yüz altmış beş bin lira fiyatı var. Aracı çekeyim. Karar sizin. bir üç Multijet doksanlık iki bin on iki model dört yüz altmış beş bin lira Doblo arkadaşlar. Fiyat Doblo. Fiyat Doblo. Tata Xenon iki nokta iki iki bin on bir model yüz seksen iki bin kilometre klima A B S üç yüz altmış beş bin lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arazi aracı olduğu için öyle çizikler var normal. Çünkü arazi dediğinizde dağ bayır, diken, dal, taş her şey aklınıza gelsin. Öyle düşünün. Adam hiçbir şey saklamadan gösteriyor. Almak isteyen tabii ona göre pazarlığını yapar.
Opel Astra iki bin model, sıfır motor demiş. Klima, A B S, L P G dört cam otomatik. üç yüz elli bin lira. Opel Astra üç yüz elli bin lira. Şu gördüğünüz yosun yeşili araç. bir nokta altı motor var. Opel Meriva iki bin beş model, yüz doksan iki bin kilometrede otomatik diye yazılmış. L P G'li dört yüz otuz beş bin lira arkadaşlar. Şu gördüğünüz Opel Meriva. Fiat Doblo Kombi iki bin sekiz model üç yüz yirmi bin lira diye yazılmış. Başka bir bilgi yok. Şöyle bir çekelim. Peugeot arkadaşlar iki bin on dört model üç yüz bir. üç yüz sekiz bin kilometre dört yüz on beş bin lira. Trameri kırk sekiz bin lira. Dizel bir nokta altı beyaz renkte. Tramer kaydı şurada zaten gösteriyor. Boya diye sağ sol ön yazılmış. Şöyle bir çekelim. Selamünaleyküm. Linea iki bin on iki model üç yüz yirmi bin lira. Muayene var diye yazılmış. Kilometre yazanların kilometrelerini okuyorum arkadaşlar. Yazdıkları bütün bilgileri okuyorum. Artık yazmadıklarını okuyamam. Renault Clio arkadaşlar. üç yüz yirmi beş bin lira iki bin model. Bakımları yeni yapılmış. Lastikler yeni. Akü, baskı, balata yeni diye yazılmış. Şöyle bir çekelim. Numarasını bir daha şuradan çekeyim. Bir isteyen oradan bakabilir. Aracın içi. <clears throat> Koltuklarında kılıf var. Arkadaşlar Opel sıfır muayeneli yazmışlar. Astra G kasa bir nokta altı iki bin model üç yüz doksan iki bin lira. dört cam otomatik diye yazılmış.
Dediğim gibi Opel Astra'lar bu hafta pazarın en çok getirilen araçları. Ford Fiesta bir dört dizel iki bin on iki model dört yüz kırk beş bin lira, iki yüz yirmi beş bin kilometrede arkadaşlar. dört yüz kırk beş bin lira. Etiketini bir daha göstereyim. S A B Saab. İlk defa böyle bir marka gördüm. iki bin model üç yüz elli bin lira diye yazılmış arkadaşlar. Yine de çekelim. Saab diye bir marka. Biraz Toyota'yı andırıyor kasası ama yani tipi güzel. Spor. Spor modelli yapmışlar. Bursa plakalı. Renault Megane iki bin dört model bir altı benzin L P G üç yüz yetmiş beş bin lira arkadaşlar. Passat Volkswagen arkadaşlar iki bin beş model dört yüz elli beş bin lira, iki yüz yetmiş altı bin kilometrede. Numarayı çekelim şöyle. Renault Laguna bir beş iki bin dokuz model dört yüz doksan beş bin lira arkadaşlar. Muayene vitesleri altı ileri diye yazılmış. Manuel altı ileri vites. iki bin on üç model Opel Corsa bir dört dört yüz kırk beş bin lira yazılmış. Bir değişen böyle boya
Karşıya geçeceksin mi?
geçeceğim.
Hadi gel benim arabayı da çek.
Tamamdır. Burada. Honda arkadaşlar. Accord diye yazılmış iki bin beş model değişensiz, muayene yeni, sıfır lastik, üç yüz altı bin kilometrede, fiyatı dört yüz yetmiş bin lira. dört yüz yetmiş bin lira.
Honda iki bin üç model Honda Civic dört yüz elli bin lira diye yazılmış arkadaşlar. Sunrooflu. He, şöyle çekelim. Ne var abi elinde? Şöyle bir çekelim.
Çek çek.
Bayağı bir şeyler var sende ya. Tekerler, triger kayışları hepsinden var. Hadi kolay gelsin. Hyundai Era arkadaşlar iki bin dokuz model dört yüz seksen beş bin lira diye yazılmış. A B S, dijital klima, dört cam otomatik, hava yastığı, elektronik aynalar diye yazılmış. Şöyle bir geniş alalım. Sonra da içine bakacağız. Bir tane batık gördüm. Başka bir şey göremedim burada. Bayağı temiz. Gerçekten temiz. Bir de yan tarafından bir bakalım. İyi bakmışsın arabaya. iki bin dokuz model olmasına rağmen o yaşa göre çok iyi. Şöyle çekelim arkadaşlar. Neymiş kilometresi? iki yüz otuz iki bin kilometre arkadaşlar. Gerçekten temiz bakmış adam. Şurada bir boya şeyi var. Bir canlı numara alayım senden.
beş yüz otuz sekiz sekiz yüz altmış iki sıfır altı seksen dokuz.
Hı hı. Tamam arkadaşlar. Hyundai isteyen kardeşlerimiz abimizi arayabilir gönül rahatlığıyla. Mitsubishi arkadaşlar. Ranger iki bin beş model dört üç yüz kırk bin lira. üç yüz kırk yedi binde kilometre olarak. Hemen çekelim. Opel ee, Opel Zari Zafira. Opel Zafira üç yüz yetmiş binde arkadaşlar. Şöyle bir aracı çekelim. Toyota Auris iki bin yedi model dört yüz kırk bin lira. Şöyle bir etraflıca çekeyim.
Geçen hafta iki yüz ile dört yüz arasını çektim. Bu hafta da üç yüz ile beş yüz arasını çekiyorum arkadaşlar. O fiyat aralıklarında çekiyorum.